Evet arkadaşlar, hepiniz Hero Gaming Gaming'e hoş geldiniz. Evet, karşınızda Minecraft Pocket Edition'ın sıfır on üç nokta sıfır Alpha Build dört bölümüyle karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra Minecraft'a geri döndüm. Arkadaşlar, bu size e, Survival veya Creative bir mod olmayacak. Sadece tanıtım olacak. Sizin için bir bölüm açmıştım. Arkadaşlar, ilk olarak bundan göstermek istiyorum. Minecraft'ta ilk bölümde, yani daha doğrusu on üç nokta bir dakika. on üç nokta Alpha Build dörtte böyle düzenekler gelmeye başladı. Ee, tabii ki de artık redstone yere konulabiliyor. Devreler yapılabiliyor. Açıkçası çok hoşuma giden özellikler gelmiş. on üç nokta sıfır e, tahminim böyle olması lazım. Ve bir kapı cinsleri çoğalmış arkadaşlar. Akasya işte, e, şu, benim en çok giden hoşuma şu, şu kapı arkadaşlar. O, o kalmış. bir, iki, üç, bir de şu çeşit kapı bakın. Gerçekten arkadaşlar harika olmuş. Kapı çeşitleri gelmiş. Ee, bunlar da zaten normal odundan yapılıyor. Orman ağaçlarından yapılıyor. Akasya ağacı herhalde tahminim. Bu da e, şu gördüğünüz kara ağaçlardan yapılıyor. Kapı çeşitleri, devreler. Ee, daha sonra ne gelmiş? Uzaklara koyabilme. Bakın e, şunlar var mıydı galiba bilmiyorum ama. E, vardı herhalde ama olsun, biz yine de bir bakalım. Ha evet, e, demir kapı gelmiş diye biliyorum. Evet, e, demir kapı da açılamıyordu diye tahmin ediyorum. Demir kapının açmak için tuşu da gelmiş olması lazım. Evet, tuş da gelmiş. Bakın arkadaşlar, dur bir dakika, neredeydi o? Şu bakın buton gelmiş arkadaşlar. Ee, artık butonu koyduğunuzda bakın demir kapıyı açabileceksiniz. Zombiler evinizi falan kapınızı kıramayacak ve bir süre sonra kapı kapanacak. Yani harika bir sistem olmuş açıkçası, hoşuma giden bir sistem oldu. Ee, sonracığıma ne oldu? Ee, sonra hmm, yumurtalara bakalım. Ha, bunlar vardı zaten diyorsunuz. Ee, ben de tabii yeni yükledim ama çoğu şey, yani pek az şey değişmiş diyebilirim. Ama değişen şeyler de olmuş yani. Ayrıca evet, bunlar gelmiş miydi bilmiyorum ama binlerce şey gelmiş. Ee, büyü şeyleri, iksirler, bilmem neler. Belki cinsleri çoğalmıştır. Boyalar. Ha, e, evet arkadaşlar, ve ayrıca tavşan, tavşan eti, pişmiş tavşan eti, tavşanlar gelmiş arkadaşlar oyuna. Bakın şurada bir yerde tavşan olacak.
Ee, tavşan yok mu? Tavşan olması lazım. Evet. Bakın arkadaşlar, tavşan gelmiş. Kaçıyor. Korkuyor bizden. Açıkçası tavşanlar gelmiş. Sonra her yere koyalım da. Tavşan tavşanlar çok hoş oluyor arkadaşlar. Ee, etlerini pişirince de pişmiş tavşan eti oluyor galiba. Şurada bakın pişmiş tavşan eti var. Şu da tavşan e, şeyi, çorbası mı ne, öyle bir şey gelmiş. Tavşan hayvanlar tavşan olarak eklenmiş. Şu ne? E, tavşan yünü eklenmiş. Rabbit hide ne olduğunu bilmiyorum. Öyle bir şey eklenmiş. E, daha eklentilerimiz var. Ama neler olduğunu tam olarak bilmiyorum. Yarın da yazılım var. Biyolojiden korkuyorum. Arkadaşlar, Hero Gaming Gaming'de sizinle bakın baktık yeni şeylere. Pek fazla değişme olmamış açıkçası ama bana göre hoş yani. Gerçekten hoş şeyler. Tabi tavşanları öldürmek ve yakalamak aşırı zor bir şey. Çok hızlı kaçıyorlar ve çok çabuk yayılıyorlar. Bakın nerede oldukları belli bile değil. Evet arkadaşlar. Kapı cinsleri, sensörler, botlar, demir kapı. Ha bir de size şunu gösterecektim. Şu gelmiş. Tuzak kancası dediğimiz şey. Bakın üstüne tıklayınca mavi oluyor, sarı yapıyor. Güneş sensörü. Tuzak kancasını da arkadaşlar bir yere koyduğumuzda bakın tuzaklı bir şey olması lazım bunun. Ha, bu bota binmek. Tuzak kancası da işe yarıyor arkadaşlar bilgisayarda ama burada niye yapamadıysam. Allah Allah. Neyse, bir işe yarıyor. Tuzak kancası gelmiş. Böyle şeyler gelmiş arkadaşlar açıkçası. Size bildireyim dedim. Başka da bir şey gelmemiş galiba. Evet. Evet arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. Bu on üç noktada <clears throat> sizler için e, şey yapacağım tabii ki. Gerçekten sizler için bugün e, bunları tanıttık. Düzenekler, kapılar filan. E, bunu yeni sürümde survival çekmeye çalışacağım ama yazılar bitinceye kadar. Şimdilik hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kapılar, sensörler ve tavşanlar. Şimdilik hoşça kalın. Daha fazla yenilik geldiyse bilmiyorum. Benim göstereceklerim bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.